Değerli izleyenler, Türkiye'de son dönemde temel gıda ürünlerinde yaşanan fiyat artışı tüketicilerin tepkisini çekiyor. Artan hayat pahalılığı her geçen gün hayat şartlarını daha da zorlaştırıyor. Hükümet ise bu süreçte tarım kredi kooperatifleri bünyesinde marketler açmaya karar verdi. Peki kooperatif marketler hayat pahalılığına çözüm olacak mı? Tüketici Hakları Derneği Gaziantep Şube Başkanı Bülent Yılmaz konuyla ilgili İlke Haber Ajansı'na önemli değerlendirmelerde bulundu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde zamların önleneceğini belirtmiş ve iki gün önce de Tarım Kredi Kooperatifleri bünyesinde Türkiye genelinde bin marketin açılacağını söylemişti. Özellikle gıda fiyatlarındaki fahiş fiyatlara karşı böyle bir adım atılacak olmasının hayat pahalılığını ne ölçüde azaltacağı ise merak ediliyor. Tüketici Hakları Derneği Gaziantep Şube Başkanı Bülent Yılmaz, konu hakkında İlke Haber Ajansı'nı değerlendirmelerde bulundu.
Kişi başına düşen geliri arttırmazsak, üretimi arttırmazsak, istediğimiz kadar tanzim satış mağazaları açalım, de- devlet olarak eski Sümerbank benzeri mağazalar açalım, bunun hiçbir anlamı yok. Türkiye genelinde bin tane tanzim satış e, kooperatif mağazası açılacağı söylendi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ama bunlar geçici çözümler. Bizim kalıcı çözümler nedir? Bunun üzerine kafa yormamız lazım. Kalıcı yapısal ekonomik önlemleri alıp uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Şimdi bir vatandaş olarak siz cebinizde yüz lira varken iki yüz lira harcarsanız bu yüz lirayı ne yapıyorsunuz? Nasıl harcarsınız? Ancak borçlanarak harcarsınız. Bir sonraki ay yine yüz liranız varken gene iki yüz lira harcarsanız ne olur? Borcunuz iki yüz liraya çıkar. Ve bu böyle devam eder. Ülke yönetmek de böyle bir şeydir. Eğer siz ülke olarak kaynaklarınız artık kısıtlıysa, ülke zor durumdaysa, pandemi de buna sebep olan etkenlerden biri olmuşsa bu durumda buna yönelik bir ekonomi politikası belirlemeniz gerekiyor.
Yılmaz enflasyona dair son verileri de değerlendirdi.
Tüketici e, enflasyonu yüzde on dokuzu geçti. E, üretici enflasyonu yüzde kırk ikilerde. Gıda enflasyonu, esas vatandaşı bizim dar gelirli ilgilendiren e, gıda enflasyonu ise yüzde yirmi dokuz oranında. Yani aslında esas enflasyon yüzde, minimum yüzde yirmi dokuz. Çünkü vatandaş lüks ürünün peşinde değil. Yani vatandaş aldığı lüks havyarın, teknenin peşinde değil. Kiranın peşinde, evine götüreceği ekmeğin peşinde, sebzenin peşinde, yumurtanın peşinde. Bunlardaki enflasyon oranı da yüzde yirmi dokuz ve üzerinde. Dolayısıyla enflasyon aslında minimum yüzde yirmi dokuz. Ee, bir asgari ücretli iki bin yedi yüz lira maaş alıyorsa, bin lirasını kiraya veriyorsa, ısınmaya veriyorsa bu vatandaş nasıl geçinecek? Ve ekonomi için bir an önce uygulanabilir gerçekçi politikaların ortaya çıkarılması gerekiyor.
Alım gücünün düşüklüğüne dikkat çeken Yılmaz, devletin sorumluluğuna işaret etti.
Bir ülkede Pahalılık dediğimiz şeyin esas nedeni alım gücüdür. Bunu yapacak olan da siyasi iktidardır, muhalefettir. Öneriler getirecek olan muhalefettir ve uygulayacak olan siyasi iktidardır. Milli geliri arttırmamız lazım. Milli geliri arttırmak için de e, kamu kaynaklarını doğru kullanmamız, israftan ülke olarak gerek devlet gerek vatandaş olarak kaçınmamız ve bu kaynakları bir an önce özellikle dezavantajlı grup dediğimiz asgari ücret, işsiz kesime mutlaka aktarmamız gerekiyor.